Kayserililerin sağlık, eğitim, üretim alanlarına konforlu, dakik ve sürdürülebilir modern ulaşım sistemiyle erişimini tesis etmiş olacağız. Sözleşmeye göre gelecek yıl Ekim ayında bitmesi gereken hattımızı en geç yaz sonunda hizmete açmayı planlıyoruz. Yani okullar açılmadan sizlerle birlikte hattın açılışında hep beraber olacağız. Tramvay hattımız faaliyete geçtiğinde hizmet vereceği güzergahlarda trafik yoğunluğu azalacak, kent içi trafiğine nefes aldırmış olacağız. Değerli Kayserili hemşerilerim, tramvay hattımızdaki istasyon binalarında Kayseri'nin dokusuna uygun olmasına çalıştık. Birazdan ray kaynak törenimizi yapacağız. Biraz önce söylediğim gibi inşallah okullar açılmadan yaz döneminde gelip hattımızda faaliyeti açıp Kayserilerin hizmetine vereceğiz. Kayseri'de mevcut ray kaynağı yapacağımız tramvay hattı gibi Kayseri genelinde pek çok projemiz var. Bugün onların istişarelerinde de bulunacağız. Sizlerle belediyemize de daha geniş bir bilgilendirme yapacağız. İnşallah bütün amacımız devam eden projelerin bir an önce bitirilmesi ve yeni planladığımız yeni ihtiyaçlar doğrultusundaki de projelerimizi planlamaktır. Ben de katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşmaları için Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanlarım, kıymetli protokolümüz, tramvay hattı
Bravo!
Yaparken.